Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar hepinizi saygıyla selamlıyorum. Bir Metin2 yayınından daha selamlar. Atımızın üstündeyiz. Altın atımız gördüğünüz üzere. Allah kötü yılan mantosunu art 9 kara büyüyü yansıttım üstüne. Bu da fena durmadı. Gerçi kötü yılan mantosunun görüntüsü iyiydi de pelerini kötü duruyordu. Pelerini sevmediğim için yansıttım. Ben bunu daha çok seviyorum. Birçok kişi sevmiyor ama ben seviyorum. Neyse. Mevzu o değil. Şimdi şey yapacaktık. Şurada açalım bakalım. 12 tane 9. yolun kitabından açalım. Bakalım kaç tane işimize yarar bir şeyler atacak dedik. İşimize yarar bir şey attı mı? Meteor atmış. Pençe atmış. Cık. İşimize yarar hiçbir şey atmadı. Pot attı. Niye bu kadar çok pot atıyor? Ben de onu anlamıyorum. Hep pot atıyor arkadaş. Şu potları fazlalarını satıcıya satalım. Şimdi şunları ben mi attım lan aşağı? Evet, ben attım. Şimdi depoyu açalım. Depodan bir münzevi tavsiyesi, bir de kötü ruh alıyoruz arkadaşlar. Ve depoyu kapatıyoruz. Öyle açalım. Bir münzevi tavsiyesi, bir tane ilham okuduk, olmadı. Bir münzevi tavsiyesi, bir kötü ruh, bir ateş darbesi, ateş darbesini okuduk. Bir kötü ruh, bir çırağın ilhamı, bir münzevi, bir kötü ruh, bir darbesi, ateş darbesi, bir kötü ruh, bir çırağın ilhamı. Çırağın ilhamları hep boşa gidiyor. Münzevileri okuyalım. Bir kötü ruh, bir çırağın ilhamı, bir kötü ruh, bir daha çırağın ilhamı. Çırağın ilhamların hepsi boşa gitti. Münzevi kötü ruh, münzevi kötü ruh, ateş darbesi. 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 Ateş darbesini M kaça kadar geliştirdik? M5'e kadar çıktı. Ateş darbesi M5 5400 oldu. %9 tamlık veriyor. Ya onu yapabildik. Şuradan Çırağın İlhamı, o kadar Çırağın İlhamı okuduk. Hiçbiri geçmedi ya. Çırağın İlhamı enteresan. Zorlayacak bizi gibi gözüküyor da. Bakalım. Ateş darbesini M5 yaptık arkadaşlar.
Şöyle bir açalım. Şöyle bir duralım. Ateş darbesi bu. Ateş darbesi Master 5. seviyeye geldi. 412, 4212'ye 5446 vuruyor hasar olarak. Şöyle dışarıda da bir tane ateş darbesi gösterelim de skill'in nasıl vurduğunu. O eşyaları da satacak. Ah, şu düşmüş. Şurada tamlık var. Ha, orada da kutsal varmış. Kutsal zaten. Şöyle arkadaşlar. Önden gelsin. Geliyor. Şöyle vurduk. Vay, öleceğiz. Kız pis vuruyor uzaktan. <laughs> Ölme lan. Potları açalım. Ha. Skill'leri de açmamışız. Lan! Skill'leri. <laughs> Ya kötü. <laughs> Öldük ya. Allah aşkına köyün dışında köpeklere öldük. Vahşi aç köpeğe ölmek gibi bir şey ya bu. Neyse. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Yohara böyle. Yohara tehlikeli. Ama kendinize dikkat edin. Ateş darbesini master 5 yaptık. Hoşçakalın. Bay bay.